Arkadaşlar.
<clears throat> Merhaba. Benim adım Nergiz. Soyadım Aksu. Tasarımımı yapabilir miyim? Tamam. Okey. Make-up. Mesela ben bunu çok severim. Niye? Göz altlarım mesela morlukları böyle güzelleştirir. Mesela böyle nasıl diyeyim, böyle güzelleştirir işte, değil mi? Tavsiyem.
Güç futbola düşüyor. Bunların dikkati çekilmesi lazım. Herkes en önüne koyacaklar. Burada en azından 3 ve 5 grup insanıyla burada rızkını şey yapıyor. Hiç kimsenin Borspor üzerinde şey yapması şey değil. Yani bunda gerçek yönetimi gereken
Niye? Çok güzel bir şey. Dudağımı nemlendirir, değil mi? Bunu çok severim mesela. Çok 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 çok.
Vay canına! Ne diyor bu?
Instagram'ı
Böyle diyor, böyle falan filan diyor. Bunu böyle, bu şöyle falan filan diyor.
Bununla. Çık arkamdan. Çık! Mesela bunu çok severim mesela. Flormar. Flormar.
Ne kadar komik.
Bunu kullandığımda yüzüm bir şekilleşiyor ya. Çok güzel oluyor mesela.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Aha, kaldır işte onları. Kaldır. Kaldır.
Ne kadar komik.